Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere animasyon bir şey hazırladım. Çok uzun değil ama güzel olduğunu inanıyorum. Bir göstereyim, açılsın. Açıldı. Bunu yapın. Masaüstü. Animasyonlarım. Bu değil. Bir dakika. Tek tek hepsini göstereyim. Herobrine vs Notch bu oluyor. Videoyu en başa sarayım bir dakika. Yani gördüğünüz gibi kılıçlar böyle. Sonra Herobrine artistlik yapıyor. Hayır, beynimden tam geçmeyecek. Ve kılıcı aldı, iki kılıç oldu. Herobrine adamı kaçıyor. Kaçmaya çalışıyor daha doğrusu. Of, yanlışlıkla yere atmış kılıcı. Of, artist bir şekilde tutuyor ve yere atıyor. Herobrine'i öldürmek istemiyor ama onun kellesini almak istiyor. Fucking. Ve gördüğünüz gibi bitti. Şimdi diyelim. Şurada animasyonlarım saat var. Ha. Hayır. Hayır, yapamazsın. Geri ayağa kalkacağım, ben de kaçacağım. Kaçıyor şu an. Kaçırmaya çalışıyor. Evet. Tam kaçtım derken, tam bir tekme atayım derken ki şu benim ve işte biri. Tam tekme attı, evet. O da yumruk yedi tır diye. Başı döndü. Evet, gitti. Ve kılıcı aldı eline. Kesti. Ve bu maç burada biter diyor yani. Tüh. Bitti. Şimdi diğeri. <clears throat> Hasta hastas 12. Zaten diğeri sizin yaptığınız. Bu da güzel, ben bunu da beğeniyorum. Elinden kılıç düşüyor. Oo, Herobrine çıktı. Kılıcı düşürdü. O kaçmaya çalışıyor. Herobrine onu kendine doğru çekiyor. Çekiyor, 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 çekiyor. Kılıcı çıkarttı, evet. Herobrine geriye doğru gitmeye başladı. Kılıcı görünce. Evet. Süper 1207 kılıcı almaya çalışıyor. Aldım diyor, elinden bırakıyor. Tutmaya çalışıyor kılıcı. Kılıcı tutmaya çalışıyor. Evet, kılıcı attı. Oo, Gördüğünüz gibi bu da ikinci. Bir de bizim yaptığımız Creeper'ı öldürdüm. Daha doğrusu bizim yaptığımız değil de Creeper'ı öldürdüm yani. Evet. Creeper'a tekme atıyorduk, kafa atıyorduk. Evet, başladı. Geldik geldik geldik. Tekmeyi bir vurduk. Oo, Creeper gitti gitti. Of, geliyor geliyor, kafa geliyor. Creeper kafayı yedi. Hayır. Bunu yapamazsın. Ben ölümsüzüm. Cidden mi? Şırk. Gördük. Evet. Bu kadar. Bir de bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle beni izleyenler için teşekkür ederim. İzlemeyenler için de teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki bilgisayarım artık videolar 10 dakika oluyor. Fraps da arıza çıktı. Bana bir video programı önerebilir misiniz? Lütfen. Hatta ben video programı önerir misiniz diye bir video koyacağım. Görüşmek üzere. İyi, bay bay.